Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Bu hafta videosundan sonra normalde Steam indirimleri videosu paylaşacağımı söylemiştim ama daha güzel bir fırsat görünce bunu sizlere bir an önce ulaştırmak istedim açıkçası. Voidu'da çok güzel indirimler var. Hatta bu hafta videosunda bahsettiğimiz o Ubisoft'taki Ubisoft'ta gelen büyük indirimleri ekarte edebileceğimiz indirimler var. Büyük oyunlarda, çok satan oyunlarda mesela Uncharted, God of War, işte ne bileyim Horizon gibi oyunlarda da, Crusader Kings gibi oyunlarda da indirimler var. Onun için hepsine bu videoda bakacağız dostlar. Bir özel kodumuz var. Normalde inmemesi gereken fiyatlara ya da satılmaması gereken fiyatlarda satılıyor şu an Voidu üzerinden. Bir de ekstra buy yirmi koduyla yüzde yirmi ekstra indirim de yapabiliyoruz. Bunların hepsini birazdan göstereceğim. Normalde ben Anno bin sekiz yüz için D L C arıyordum. O esnada Voidu'ya rast geldim. Tekrardan bir bakayım dedim, bir indirim falan var mı? Bir taraftan da Discord üzerinden Mesut arkadaşımız linkleri de paylaşmış. O da onay verince, çünkü Voidu konusunda benden daha usta, o, o daha çok takip ediyor bu işleri. Voidu'yu daha, daha doğrusu platform olarak. Sağ olsun o da onaylayınca tamam dedim, bu iş olmuştur. Bu ay yirmi kodunu kullanabiliyoruz. Mesut'a da buradan selamlarımı gönderiyorum. Sağ olasın yardımların, desteklerin için. Şimdi dostlar, Lunar New Year Sale yazıyor burada ama normalde içine girdiğim zaman hiçbir şey gözükmüyor. Ya siteye uygulamayı unuttular ya da T R sayfasında yok. Bilmiyorum. Uygulanmamış gibi. Ya bazı oyunlar dışında uygulanmamış gibi gözüküyor. Zaten diğer fiyatlara hiç bakmayın. Ya onu da söyleyeyim. Çok yüksek fiyatlara bakmayın arkadaşlar. Çünkü Voidu'nun biz ucuza satıyoruz gibi bir iddiaları yok. Ya ellerindeki keyleri satıyorlar. Buradaki keylerin ucuz olmasının sebebi de, yani bazı oyunlarda ucuz olmasının sebebi de zamanında ucuza toplayıp o ucuz olan keyleri, ellerindeki keyleri satıyor olmalarındandır diye, kaynaklıdır diye düşünüyorum. Ha bu adamlar aptal mı salak mı diye sorarsanız, yo, adamlar bayağı normal bir şekilde yabancı bir kaynaklı bir sitede olduğu için zaten olay orada. Ee, şimdi Türk bir satıcı olsaydı kesin aa ulan ucuza almışım, ben bunun üstüne yüzde beş yüz zamı geçireyim öyle satayım derdi. Onun için adamlar öyle bir şey söylemiyorlar. Ee, hala uygun fiyata satıyorlar. Sağ olsunlar, biz de satın alabiliyoruz ki ben direkt, direkt hemen yapıştırdım zaten. Şimdi dostlar ne yapıyoruz? Eski videomu seyredenler biliyordur zaten. Buy yirmi diye bir kodumuz var. Buy, buy, buy yirmi diye sat, e, yazılıyor. Mesela ben bu ikisini eklemiştim paketime. Gerçi satın aldım da hala düşmemiş. Oturumdan çıktığım için herhalde öyle. Şu an göstermek için güzel bir örnek oldu. üç yüz yetmiş T L'ye satılıyor. Şimdi buy, buy yirmi yazıyoruz arkadaşlar ve uygula diyoruz. Bunu sepete uyguluyor ama bütün siteye de uyguluyor aslında. Bakın biraz önce açtığım yerde hiç indirim yok bunlarda. Burada da yüzde altmış indirim varmış gözüküyor. Onu da etkileyecektir diye tahmin ediyorum. yüz otuz bir T L yüzde altmış sekiz oldu. yüz beşe düştü bakın. Biraz önce yüz otuz birdi. Bunlara da ekstra yüzde yirmi indirim gelmiş oldu. Ha indirimleri de böylece kovalayabilirsiniz. Nasıl ayıracağınızı da anlamış olursunuz belki de. Çünkü işte kırmızı olanlar aslında indirim olmayanlar, kodla indirim yaptıklarımız. Yeşil olanlar normalde indirim olan ekstra yüzde yirminin de etki ettiği indirimler oluyor. Şimdi bu yüzde yirmi üstüne koyuyorsunuz gibi değil. Bu fiyattan yüzde yirmi ek- eklediği için yüzde sekiz etkilemiş gibi gözüküyor. O biraz matematiksel bir işlem gerektiren bir şey ki çok da kafaya yormaya gerek yok bence. Bakın benim üç yüz yetmiş T L'lik kup şeyde sepette iki yüz doksan altı T L'ye inmiş oldu. Şimdi ben size buradan birkaç tane de oyunu göstereceğim. Hem de neler, ne fiyatlara inmişler bunları görelim. Mesela God of War eski kış indirimlerindeki fiyatına inmiş durumda. yüz elli T L civarlarındaydı. Tam yüz elli T L oluyordu. Hani şurada sekiz T L'lik bir fark var. Bunun çok göz ardı edilebilir bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Yani bu fiyata inmiş, sekiz T L'yi görmezden gelirsiniz herhalde diye tahmin ederek söyledim. Mesela şey Assassin's Creed Valhalla iki yüz otuz T L biliyorsunuz şu an. Zamlandıktan sonraki standart oyun fiyatı yalın hali yani. Yani şuradaki paketleri görüyorsunuz. Standart versiyon sadece iki yüz otuz T L. Siz buradaki her şeyin içinde olduğu paketi iki yüz yirmi T L'ye alıyordunuz eskiden. Burada ekstra indirimle yüz yetmiş altı T L'ye inmiş oluyor. Bence kaçırılmaması gereken bir indirim, kaçırılmaması gereken bir fırsat arkadaşlar. Ha şunları da söyleyeyim, bakın söylemeyi unuttum. Kod süresinin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Çünkü Voidu kodlarının ne kadar süreyle çalıştığını söylemiyor. Bu da zaten buy yirmi kodu eski bir kod. Bunu tekrar aktif hale getirmişler. Arada sırada böyle kodlarını aktif hale getiriyorlar. Ama fiyatlar ne kadar böyle durur onu da bilmediğim için hani siz bu videoyu gördüğünüzde bence üçe beşe bakmayın. Girişiminizi yapın. Bir an önce satın alın. Yani tavsiyem o yönde. Yoksa işte aa başka eski kodları da yayınlıyorlarsa onları da belki açarlar mantık olarak. Doğru ama ya indirim biterse ondan sonra ya da indirim bitmeden kodu bitirirlerse iki taraftan da zarar edersiniz. Onun için hani evet olma ihtimali var. Beklemek isteyen beklesin. Riske kendisi giriyor. Ben onun tavsiyesini yapmıyorum bak. Riske girmek isteyen kendisi riske girebilir. Bekleyebilir. Bu arada sepetinize de en fazla beş oyun ekleyebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. beş oyundan fazla eklenmiyor sanırım ve kodu da sadece bir kere kullanabiliyorsunuz. Yani bir sepette, ya daha doğrusu bir kullanıcı o kodu sadece bir kere kullanabiliyor. Yeni bir kod gelene kadar tabii ki. Onun için de güzel oyunlarınızı hazırlayın, sepetinizi yapın. Ondan sonra satış, satın alım işleminizi yapın derim. Ha belki yeni bir kullanıcı açılıp yapılabiliyordur. I P sınırlaması yapmıyorlarsa eğer, ki zannetmiyorum I P sınırlaması kısıtlaması yapacaklarını. Yapmıyorlarsa yeni bir kullanıcı açıp o kodu başka beş oyunda, başka üç oyunda, başka iki oyunda daha kullanabilirsiniz belki. Ben onun denemesini yapmadım. Ama ihtimal olarak olabilir, onu da söyleyeyim. Mesela Days Gone'da eski kış indirimlerinde Etail tarafında, Voidu tarafında daha öncesinde bu fiyatlara iniyordu. Bakın çok güzel bir fiyat. yüzde yetmiş dört indirimle seksen altı seksen altı, bak uyumlu da olmuş. Çok güzel. Sevgilim beni düşünüyor. Böyle derler ya. Şey saate bakıp da ya şimdi aklıma geldi. Çok gereksiz salak bir muhabbet oldu ama seksen altı seksen altıya inmiş oluyor Days Gone'da. Mesela Horizon'da öyle, birazdan ona geleceğiz. Mesela işte örnek olsun diye koydum bazı oyunları. Far Cry beş Gold Edition artı Far Cry New Dawn Deluxe Bu da full paket olarak geliyor. Biliyorsunuz Far Cry beşi Gold olarak aldığınız zaman yanında Far Cry üç de geliyor. Aslında üç tane oyun almış alıyorsunuz bu fiyata. doksan sekiz T L eski fiyatına inmiş. Çok güzel fiyat. Ondan sonra Uncharted iki yüz seksen T L'ye iniyor yuvarlarsak fiyatı. yüzde kırk dört indirimle. Evet, iki yüz otuz T L'ye inmişti Humble Bundle indirimlerinde ama şu an o indirim yok. Ama arada çok büyük bir uçurum yok. En azından beş yüz T L değil. üç yüz yirmi dokuz T L'den beş yüz T L'ye çıktığında çok uçurum oldu. En azından o uçurumu ekarte edip daha da güzel bir indirimle bu oyunu edinebilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela Assassin's Creed Odyssey Gold versiyonu olarak her zaman tavsiye ettiğim Gold versiyonudur. Ultimate çok gereksiz. Boşuna bakmayın yani, fiyatı daha yüksek zaten de. Deluxe'ü de almayın. O da çok büyük boş bir paket. Onun için Gold Edition en iyisidir. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Standart versiyon almayın. Çünkü D L C'leri en çok etki eden oyunlardan biridir. Ekstra içerikleri en çok oyun, e, Assassin's Creed oyunları içinde en çok D L C'leri etki eden oyunlardan birisidir Odyssey. Onun için Gold almanızı tavsiye ederim. Mesela hiç indirimde olmayan Victoria üç oyunu bile iki yüz elli T L'den iki yüz T L'ye inmiş oluyor böyle yüzde yirmi bir indirimle. Almak isteyenler için bence süper fırsat. Ki Paradox oyunları da zamlanacak biliyorsunuz. Gerçi hani Victoria üç zamlanmayacak dediler ama olsun. Mesela dandik bir oyun var, Legion. Hiç beğenmediğim bir oyundur ama göstermek istedim. Belki almak isteyenler vardır. Ultimate paketi hatta yani çok müthiş bir fiyata iniyor. Bu fiyata bir daha bulmanız imkansız bence zaten. Yani hiç dediğim gibi başta da dediğim gibi üçe beşe bakmayın. Hani yeni bir kod gelir filan, riske atmayın yani böyle şeyleri. Ya da indirim ne kadar sürüyor? İndirim ne kadar sürüyor? Gerçi onu da yazıyor mu onu bilmiyorum. Ona bir baştan bakalım. Onu da yazmamışlar. Hemen incele. İnceledik. Yok. Evet, yazmamış hiçbir yere. Onu da yazmamış. Lunar Sale ne zaman sürüyor? Herhalde ay sonuna kadar sürüyordur. Bütün Lunar Sale'ler ay sonuna kadar sürüyor çünkü. Ha, ne diyorduk? Burayı geçtik. Crusader Kings var mesela, Royal Edition. Bu da full paketi biliyorsunuz Crusader Kings. Yine Paradox oyunlarından mesela bu büyük ihtimalle zamlanacak oyunlardan. Yani iki katına üç katına falan çıkar bu oyun. Kesin öyle bekliyorum ben Crusader Kings için. Bu da çok iyi bir fırsat şu an. Mesela ben işte aldığım paket Complete Edition Anno bin sekiz yüz iki yüz on beş T L indi. iki yüz altmış dokuz T L iniyor normalde. yüzde yirmi ekstradan da indirimimizi aldığım zaman böyle dediğim gibi mükemmel bir fiyata iniyor. Bütün içeriklerini alabiliyorsunuz. Anno bin sekiz yüzde strateji seviyorsanız eğer tabii ki yönetim, şehir yönetimi, koloni simülasyonu seviyorsanız tavsiye ederim. Ticari, yani ticaret, bak ne, ne, nasıl dedin onu? Hani ekonomi yönetimi olarak hardcore bir oyun, oyun gerçekten. Yani bu da hani stratejinin Souls-like'ı diyebiliriz mesela Anno bin sekiz yüz içinde. Güzel böyle çok güzel şirin şirin başlayıp ondan sonra o şey bütün o ekonomi olaylarıyla boğuşmaya, yönetim olaylarıyla boğuşmaya başladığınız zaman <laughs> saçınızı başınızı yoluyorsunuz gerçekten. Ama oynatıyor da oyun. Çok güzel bir oyun yapmışlar. Helal olsun. Ubisoft'un en iyi işlerinden birisi diyebilirim. Horizon Zero Dawn da mesela geçen kışta yine Etail indirimlerinde bu fiyatlara inmişti. Burada şu an çok güzel fiyatta satılıyor arkadaşlar. Complete Edition'da seksen altı seksen altı. Ama yine bak şey olmuş. Sevgilim yine beni düşünüyor. seksen altı seksen altıya inmiş. Evet, Far Cry Çok güzel bir fiyatta bakın. Yine demin Valhalla için de söylemiştim. Far Cry'in standart versiyonu da iki yüz otuz T L. Ama bu paketi aldığın zaman her şey içinde oluyor. Ben niye bu paketi almadım mesela? Çünkü ben daha önceden Gold almıştım. Gold paketin içinde şurada size gösterdiğim Last Between Worlds oyunu yok. Yani sezon pasının içerisinde yok bu oyun. O sezon pasının da içerisinde olduğu, yine Assassin's Creed Valhalla'da da böyle yaptılar yani işte ondan sonra Complete çıkardılar. Bunu da Complete olarak düşünün. Game of the Year Edition. Şurada da gözüküyor zaten Last Between Worlds sürümde, bu sürümde diye. Bunu da buraya koymuşlar. Bu paketi hazırlamışlar. Standart versiyondan daha ucuza geliyor. Bence değerlendirin. Yani başta söylediğim gibi ya üçe beşe bakmayın arkadaşlar. Yani yeni kod falan da beklemeyin. Bence bu indirimi hemen değerlendirin. Eğer tabii ki bütçeniz varsa. Şimdi Rainbow Six için de belki soranlar olabilir. Ya Ubisoft oyunlarının hepsinde indirim var aslında. Ben gösteriyorum ama birkaç tanesinde hepsinde indirim var. Onlara bakabilirsiniz hepsine. Bu paket çok hoşuma gitmişti benim. İkisi de deluxe versiyon. İkisinin de içinde olduğu paketi seksen altı T L'ye. seksen altı seksen altı olmamış bu sefer. Ama olsun. Neyse seksen altı sıfır sekiz olmuş. O da kafiyeli. Hadi o da, hadi ona da tamamız. O da kafiyeli olmuş. Güzel bir paket. Hani Rainbow Six soranlar da olabilir. İçinde Extraction'la beraber iki oyunda deneyimlemek de isteyenler de olabilir. Bu fiyatta bunu da bulamazsınız artık. Son olarak da Wildlands'i koyayım dedim. Hem de uyarısını yapayım. Bunu çok böyle etrafta soru soranları da görüyorum. Başka sitelerde de gördüm. Bana soranlar da oldu. Videoların altına da geliyor. Gold mu alsam ya da Breakpoint mi alsam? Mesela Wildlands Breakpoint mi derseniz kesinlikle Wildlands derim. Breakpoint'i hiç umursamayın bile. Ne kadar olursa olsun. Daha uygun fiyatlara bile düşüyor olabilir. Zaten o bir satış stratejisi. Ubisoft'ta Breakpoint'in Wildlands kadar iyi bir oyun olmadığını biliyor. Bir de Gold, mesela Wildlands Ultimate mi Gold mu derseniz yine Ultimate diyorum. Çünkü Gold paketin içinde, yani Gold versiyonun içinde en önemli olan sezon bir paketi yok. O sezon bir paketi de en önemli genişletmeleri sunuyor. O da Ultimate paketin içinde. Yine Ubisoft'un yaptığı bir çakallık bu. Onu da söylemiş olayım dostlar. Evet, umarım işinize yaramıştır dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Buraya kadar seyreden herkese çok çok teşekkür ederim. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Son olarak tekrarlamak istiyorum bu uyarıyı. Yani yeni bir kod gelir mi? Daha yüksek bir kod gelir mi? Belki gelebilir. Hiçbir bilmiyorum. Kodun süresi de belli değil. Siz dediğim gibi yine üçe beşe bakmayın. Güzel fiyatlar yapıştırın geçin. Bir daha da bulamazsınız. Ben bulamayacağımı düşündüğüm için direkt yapıştırıp aldım zaten. Onun için de size de tavsiyem değerlendirmeniz yönünde dostlar. Evet, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ihmal etmiyoruz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.